Galatasaray ligde çok önemli bir mücadelesi var. Çünkü Beşiktaş'ta derbi oynayacak. Belki yine kendi evinde ama tabii ki en sonki Süper Kupa vesaire gibi onlar da ayrı bir motivasyonla çıkacaktır sahaya. Yunus Akgün'ün oynamama ihtimaline karşı, ceza almasına ihtimaline karşı siz neler söylemek istersiniz? Bu ceza sizce doğru mu?
Bir defa o ihtimali vermiyorum. Ben ceza alacağı ihtimalini vermiyorum. Hep şunu söylüyorum. Galatasaray ilklerin ve enlerin takımıdır. Başarılarıyla ön plana çıkmıştır. Ama böyle ceza konusundaki adaletsizlikle değil. Şimdi buradan ceza alacaksa geçmişte İrfan Can neden ceza almadı derim ben o zaman. Başka futbolcular da var. Tek tek verip hedef göstermeyeyim. Şimdi Galatasaray'da Arda soyunma odasında sevindiği sevinçten dolayı orada kullandığı bir kelimeden ceza aldı. Melo almış olduğu tweetten dolayı ceza aldı. Yani bakıyorsun şimdi böyle bir olayda Fatih Terim'in cezası maç oynanmadan yarım saat önce Şampiyonlar Ligi'nde geldi. 19.05'te ceza verildi Galatasaray'a resmi siteden, Twitter'ı, sosyal medya hesabından. Bunların olduğu yerde bu maç öncesi yani bazen ceza yaptırımlar kaydırabilir. Bugün akşama kaydırılabilir. Nasıl ki yıllarca maçlar oynandığı için haftanın derbi maçlarının hakemleri gece saat 23'lerde açıklandıysa bu da geç açıklanabilir. Bundan bir ceza yaptırım beklemiyorum. Soru güzel soru. Az önce Harun Bey'di galiba, yine Dursun Özbek sevgi ikliminden vazgeçip biraz bu tip şeylere daha biraz sert mesajlar vermeli lazım. Evet, sert mesaj vermek lazım. Sevgi iklimi lazım ama samimiyet iklimi de lazım. Samimi ve olursanız sevgi iklimi de yerinde olur. Galatasaray'ın şu anda Yunus Akgün'ün paylaşımının doğru demiyorum. Bir yanlış yapmıştır. Bunun cezası maçta cezalandırılmak olmalı mı? Olmamalı. Derbi maç öncesi Beşiktaş Galatasaray derbi öncesinde Yunus Akgün PFDK'ye sevk ediliyor. Sevk bile oyuncuyu üzebilir. Hele ki Beşiktaş maçında bir ceza alması çok daha farklı tepkilere yol açabilir Galatasaray adına. Galatasaray bugün olağanüstü toplanacaktı. Böyle bir ceza gelirse belki de gerçekten bundan sonraki süreçte milli takıma futbolcu göndermeme bile gündemlerinde olduğunu duyuyorum. Buna çok fazla katılmam. Ama yani sevgi iklimi tabii ki olsun. Seçimi sevgi ikliminde kazandın Sayın Başkan. Ama bir kere de şöyle masaya yumruğunuzu vurun. Galatasaray kazandığı maçlarda dahi hakem hatalarından da doğranıyor. Galatasaray sanki her maçı penaltıyla kazanıyormuş gibi. Galatasaray oyuncusu kart görmüyor. Galatasaray kollanıyor. Galatasaray çıkıyor. Şu anda ligin en geniş kadrosu Galatasaray'da. Bak 11'i sayıyoruz. Osimhen ve Icardi'yi sayıyoruz. Savunmayı üçlü görüyoruz. Orta sahayı beşli görüyoruz ve kulübeye bakıyorum. Kulübede Ziyech var, Berkan var, Batshuayi var, Nelson var. Yani Galatasaray sahaya çıktığı zaman burada normal şartlarda birçok rakibinden puan alır, yener. Ama Galatasaray sanki böyle hakemlerle Galatasaray kullanarak sürekli açıklaması ve son olarak da Yunus Akgün'le ilgili yapılan bir PFDK başvurusu Ve tedbirli olarak başvurulması, Dursun Özbek'in sevgi iklimine tepki göstermesi izleyicimizin son derece doğru. Burada biraz daha sert olunmadı. Akşam İbrahim Hatipoğlu açıklama yaptı. Zayıf bir açıklama. Burada Yunus Akgün bu açıklaması ya da bu sevincinin paylaşılması arkadaki fondan dolayı maçta ceza almasını beklemiyorum. Alırsa bunun önüne geçemez. Geçilemez yani alırsa. Geçmişte Galatasaray hep oldu. Söylüyorum. Arda Turan kaptan o zaman soyunma odasında sevinç aldı. Melo retweet yaptı aldı. Başkanlar yaptığı açıklamalardan dolayı 150 gün hak mahrumiyeti cezası alanlar oldu. Aklıma gelenler. Yönetimler değişiyor. TFF yönetimleri değişiyor ama ceza konusunda Galatasaray'a bu konuda çok fazla değişik şekilde yaptırımlar uygulanıyor diyeyim ben yani. Burada PFDK'ya sevk edilmesi normal ama tedbirli olarak Beşiktaş maçı öncesi moral bozuyor.
Hazır Beşiktaş maçına da değinmişken Galatasaray Beşiktaş derbisinin hakemi de Arda Kardeşler oldu. Bu bilgiyi de vermiş olalım.
Beklenen bir şeydi ama ondan önce Ramazan Vural adlı izleyicimiz demiş ki Icardi'ye de maç günü ceza verildi. Doğru. Icardi'de o ceza beklenmiyordu. Maç günü cezası açıklandı ve Icardi'siz Galatasaray maça çıktı, kazandı. Hani bir hata yapan ya da bir ceza yaptırımı varsa herkese yapılmalı. Ben mesela en son hatırladığım İrfan Can'ın geçen sene arkadaş grubuyla otururken Galatasaray aleyhine bir kötü söz kullanması ve buna eşlik edilmesi. Yani burada hedef göstermiyorum. Birçok futbolcu sayarım böyle. Beşiktaş'ta da, Galatasaray'da da, Fenerbahçe'de. Bunların yaptıkları doğru değil. Bu yanlış anlamasın. Okan Hoca'nın şampiyonlukta yaptığı da doğru değildi. Zaman zaman Fatih Hoca da yapıyordu. Ama çifte standart olmasın. Şimdi burada Beşiktaş maçı var. Arda Kardeşler ismi açıklandı. Ben Arda Kardeşler'in maçı normal bir şekilde yönetebileceğini düşünüyorum. Ben VAR'ı kim yönetecek onu bakıyorum. Çünkü artık hakemler çok tembelleşti. Hakemlik mesleği artık bitiyor. Kimse hakem olmak istemiyor. Çünkü gelen, giden, eskiden babadan oğula geçen bir meslek vardı. Bundan sonra babadan oğula kimse hakemlik yaptırmaz. Çünkü bu kadar eleştirinin olduğu yerde, bu kadar müdahalenin olduğu yerde benim çok tanıdığım gözlemci, temsilci, sahanın içinde hakemlik yapmış bir isim oğlunu 3 sene öncesine kadar hakem olması için uğraşıyordu. Şimdi meslek değiştirdi mesela. Artık spor branşından uzaklaştırmak istiyor. Çünkü hakemlik, yönetimler o kadar çifte standart uyguluyor ki. Dolayısıyla tepki, tepki, bu kadar hakaret, küfür, kimse bu işi yapmaz. Evet, kazancı iyi ama hakemlik sektörü, hakemlik mesleği her geçen gün biraz daha aşağılara doğru iniyor. Arda kardeşlerden başka hakem mi vardı? Yoktu. 2 haftadır bu maçı yönetecek olan Arda kardeşler belliydi. Varı kim olacak? Çok merak ediyorum. Özgür Yankaya mı olur? Mustafa İlker Coşkun mu olur? Mustafa İlker Coşkun'un Galatasaray maçı hiç yok. Bir tane Süper Kupa maçı var. O maçta da 5-0 bitmişti. Çok iş düşmemişti. Hem Fener hem Beşiktaş'ın maçlarını yönetmiş. Bence Arda kardeşlerden daha çok maçı izleyeceğiz. Muhtemelen beraber izleyeceğiz. Göreceksin o maçta maçın hakeminden daha çok VAR'ı konuşacağız yine. Muslera sezon sonu ayrılacak gibi. Bunu Okan Hoca da satır arasında ifade etti. Muslera da bunu yakın çevresinde ifade ediyor. Ben 40 yaşına kadar isterse oynayabileceğini yine sözümün arkasındayım. Galatasaray'da devam edeceğim derse Muslera'nın en kötü performansıyla bu ligde yine en iyi kaleci konumuna yerini alır. Ama sezon sonunda kendi ülkesine gitmek istediğini, çocukların okuluna orada devam etmek istediğini, Ne mutlu ki bütün çocukları da, 3 çocuğu da Türkiye'de doğum yaptı eşi. Türkiye'yi çok seviyorlar. Yine zaman zaman gidip gelirler. Hatta belki daha sonra kaleci antrenörü için gelir. Galatasaray'da görev alabilir. Galatasaray'da çok derin izler bıraktı. Kazanılan kupaların çoğunda vardı. Birçok kez o kupalarda en net payı olan bir isimden bahsediyoruz. Galatasaray taraftarı çok seviyor. Futbol severler çok seviyor. Ben Muslera'nın sezon sonunda olma ihtimalini zayıf görüyorum. Ama baktığımız zaman tabii ki her şey değişebilir. Bir anda eşiyle beraber yapacağı istişarede belki fikir değiştirir. Dolayısıyla burada Tottenham maçında Muslera'nın cezası bitiyor Savaş Bey demiş. Evet, belki ben demin yanlış anladım. Tottenham maçıyla beraber Muslera'yı da görmüş olacağız inşallah ondan sonra. Ben Muslera'nın bu sezon yine Galatasaray'ın eğer şampiyon olacaksa, kupalar kazanacaksa en önemli pay onda olacağını düşünüyorum.